Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Asrın. Bugün sizlerle beraber bir çok çılgın bir şey deneyeceğiz. Ne mi deneyeceğiz? Çok crazy bir şey. Lifeboat Skywars'ta Iron Golem ve kardan adam yapmayı deneyeceğiz. Yapabil lagdan dolayı yapabilirsek e, bize itaat edecek mi gibi sorular da hala var aklımda. Boş değil yani. Arkadaşlar ben böyle böyle bol bol demir olan bir map'e girmek istiyorum. Çok iş olsun. Abi bu map'e de niye girdim ya ben? Evet, taklayım lan ben. Taklacıyım lan ben. Yok lan ben çok taklacıyım. Ama takla kinki bulamadım. Arkadaşlar bu arada bugün kankam Civan'la, yani Civan Gaming'le Skywars Bed bir el Bed Wars, iki üç el Skywars ve bir iki elde Hunger Banger oynadık. Yani Hunger Games yani arkadaşlar. Size kısaca anlatmaya çalıştığım şey, siz like durum bizim kanal videoya artı iki like gelirse Civan'a okulda söyleyeceğim ve Civan kankamla beraber çekeceğiz bir Hunger Banger falan. Veya birkaç mini games'lik videoları çekebiliriz. Bir videoda birkaç mini games oynarız. Arkadaşlar her zaman çubuk alın. Kılıç bir şey çıkmazsa ki büyük ihtimalle herkese çıkar bu. Kılıç falan. En kötü ihtimal bir tahta kürek çıkar. En kötü ihtimalle. Abi bu sandığa uyuz oluyorum ya. Blok koymadan alamıyorum. İmkanı yok. Arkadaşlar blok iyidir, blok iyidir. Blok süperdir. Hemen giyelim üstümüzü. Abi eşya çıkar da ben de çıkmazsa ben yine gider kendime bir tahta kılıç balta bir şey yaparım ya. Ve sandıklarımız bitti ve öyle bir şey çıkmadı. O zaman bir hemen crafting yapalım. Crafting koy. Hmm.
Ve bir dakika balta yapacağım ya. Balta. Balta candır. Ama yedek bir tane de kılıcımız dursun yani. Değil de envanterde dursun ya. Bana bir zararı yok. Arkadaşlar cobblestone'dan yapalım hatta biz eşyalarımızı. Üzerimde cobblestone varmış. Görmemişim. Abi kırık taşım var. Abi cobblestone işte. Abi bekle bir. Abi ya. Bir sandık bulayım. De iki adam birden bana geliyor ya. Var mı ötesi kardeşim? İki adam bana geliyor aynı anda. Bir adam ne ya? Aa, Ahmet Aga. Ahmet Aga karakterinde. Ahmet de maalesef benim yetkim yok. Dur lan. Ahmet Aga keseceğim sana. İşte Aga Ahmet. Gelsene. İşte gelsene. Oğlum gel lan. Abi adam korktu. O zaman biz bu adamı hafiften yalandan bir set adama biz. Ahmet Aga ne yapıyorsun aga? Ahmet Aga biz seni yalandan bir öldürek be. Tahta kılıcım nerede benim? Evet Ahmet Aga. Merhaba Ahmet Aga. Selamünaleyküm Ahmet Aga. Öleceksin. Öleceksin kardeş. Benim bu ah tokenim var. Ben ölmem. Ama erken basamadık.
Yok arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla Lifeboat'ta o tarz şeyler bulabileceğim bir harita yok. Aslında adamın da kara yeri güzelmiş. Ben de bu nedenden dolayı arkadaşlar. Uuu, yine kit verdi o ye. Çok sevindim baby. Aa, biz yalandan yemeklerimizi alalım. Bu yemekler yalandan ya. Gerçek yemek mi olur bebe? Arkadaşlar hani Takla King falan da diyor ya, yalandan bir set çeksek be Sarp. Öyle mi demiyor diyor bence de. Aklımda öyle kalmış. Ben de bir yalandan set çektim. Olamaz. Abi sen yolunu yap yap. Ben uçacağım oraya. Abi benim yalandan bir ele ikram. Arkadaşlar sabah ben Civan'la oynarken de geldi işte bana ele ikram. Arkadaşlar ben şu adamı keseceğim ya. Benim yalandan bir tahta baltam var. Yalandan yemekler de var. Yalandan gidek be şuraya. Hadi oğlum. Yalandan geldik buraya. Yalandan bir yemek yiyelim. Aşırı yalancıyız ya. Her şeyimiz yalandan kardeşim. Arkadaşlar bu arada yarın Civan'a söyleyeceğim. Civan'ın kardeşi de gelir. Belki videoya. Tabii. Civan'ın kardeşi Minecraft bu bence de. Hiç görmedim çocuğu. Abi yalandan bir ortaya geldik. Kimse de bizim yolumuzdan ortaya gelemez, bizim yolumuz yok. Biz yalandan bir uf bak kar topu iyi bak gelenleri. Gelenlere sıkarız. Bana yalan. Bana yalandan bir yay lazım. Harika. Taş balta. Yay da bulduk. Ok da vardı bu sandıklardan birinde. Arkadaşlar Lifeboat düzeltmiş o. Sıkın. Bu sıkın. Sıkıntıyı arkadaşlar çok özür dilerim. Bir bakmam gerekti.
Artık burası benim mekan. Anladınız? Bunlar arkadaşlar, bu arada dışarıdan sesler geliyorsa çok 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 özür dilerim. Hemen dışarı çıkalım. Ve şu an adam benim. Aa, bizim kankalar şurada. Burası kankalar. Çiçeği her türlü kanka. Abi herif de yalan. Herifi de yalandan bir öldürmek şart oldu artık. Abi öldük ya. Abi Skywars'ını bu çıktım ya. Pro diye girdik, noob diye çıktık ya. Arkadaşlar şu an en uzun video sürem on yedi dakika. Yani Civan'la çektiğimiz videolar üst üste iki video çekeceğim. İki video. Ve ben o iki videoyu da aynı. Mesela mesela diyelim ki on altı dakika oldu. Ben hemen yalandan videoyu bitireceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar ikinci partta görüşürüz. Ve sonra da gelip yalandan bir devam edeceğiz. Yalandan her şeyimiz kanka. Abi karşımda kız mı var? Abi chatimi de kullanabilsem güzel olur. Like. Lan ne oldu lan? Sesime ne oldu? Lifebot, buradan sana sesleniyorum. Kardeşim chat açın, chat chat. You are chat. Ne anlamam. You are inno Selim. Inno inno. Totem Selim. Arkadaşlar ben hayatı ben Sky ya konuşamıyorum kardeşim. Ben Skywars'a başladığımdan beri bana bazen kit kitliyimdir, bazen kitsizimdir ama hiçbir zaman bakın, hiçbir zaman bak Assassin kitinden ilk bu karşımda çıkan adamına, mesela şu kar daire içine aldığım gibi adama hiç yenilmemişimdir. Benim öyle bir huyum. Burada hiç yenilmiyorum. Hemen bir balta kılıç bir şey kapıyorum. Mesela sandığın dibine hemen yalandan bir kılıç alak. Yalandan kesek şu adamı. Ama yalandan. Tamam, adam bir şey var. Kestik direkt.
Uğraşma lan benimle. Onu yalandan yalandan kestik. Abi sandık açılmıyor. Lag'a girdi oyun. Lag. Yürü git. Lag yürü git, video çekiyor. Bırak. Evet. Dairenin içinde daire. Kanka ciddi misin ya? Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Eğer Civan'la video çekmemi istiyorsanız artı üç like istiyorum. Çok bir şey değil. Kanalıma abone olun. Civan Gaming'e abone olun. M nokta M nokta abone olun. Onu hiç tanımam ama madem kankamın kankası kankama güzeldik be. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize bay bay. Arkadaşlar bu arada ben sevmesem bile sizin yorumlarda yazdığınız oyunları oynarım. Tabi bu lafı da Civan'ın videosundan duydum. Yani Civan kardeşim yarın bana deme ki okulda Asri sen benden laf çaldın. Tamam kardeşim sadece söyledim. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize bay bay.